Kiran Takipte yeni nesil kira sistemi uygulaması kullanım videosuna hoş geldiniz. Bilgisayarımızdan veya telefonumuzdan internet tarayıcısına girip arama bölümüne Kiran Takipte yazıyoruz. Mülk sahibiyseniz mülk sahibi, kiracıysanız kiracı giriş düğmesinden giriş işlemini gerçekleştiriyoruz. Telefon numarası bölümüne sisteme kayıtlı şifrenizin geldiği telefon numarasını başında sıfır olmadan yazıp daha sonra şifre bölümüne S M S yoluyla gelen şifremizi yazıyoruz ve bu şekilde ana sayfaya giriş yapmış oluyoruz. Ana sayfada aylık miktar yazan bölüm tüm mülklerinizin o ay içerisindeki kira raporunu alınacak kira, alınan kira ve kalan kira olarak göstermektedir. Hemen yanında yıllık rapor bulunmaktadır. Aynı zamanda bu sayfada duyurularımız ve zamanı yaklaşan sözleşmeleriniz yer almaktadır. Mülkler sekmesine tıkladığımızda tüm mülklerinizin özetini satırlar halinde görebilirsiniz. Herhangi bir mülkünüzün detayını görmek istediğiniz zaman göster düğmesine bastığınızda mülkünüzün detaylı bilgileri gelmektedir. Aynı zamanda kiralar sekmesinde o mülkünüze ait ödenen ve ödenecek kiralar bulunmaktadır. Faturalar ve aidatlar bölümünde ise yine o mülkünüzün fatura ve aidat ödeme düzenini görebilirsiniz. Yine aynı ekrandan o mülkünüze ait fotoğraflar ve masrafları gözden geçirebilirsiniz. Sözleşmeler bölümüne geldiğimizde kaç adet mülkünüz ve buna bağlı kaç adet sözleşmeniz olduğu ve bu sözleşmelerin ayrıntılı bilgileri yer almaktadır. Aynı zamanda sözleşmelerinize ait ödemeleri online olarak yapabilirsiniz. Referansların bölümünden artı tuşuna basarak firmamıza referans mülk sahibi ve kiracı yönlendirmesinde bulunabilir, eski gönderdiğiniz referansları buradan görüntüleyebilirsiniz. Hukuki işlemler bölümünde dosyanız olması durumunda bu bölümden takip edebilirsiniz. Şirket hesap bilgileri kısmında firmamıza yapacağınız ödemeler için gerekli hesap bilgileri yer almaktadır. Yasal ödemeler bölümünde mülkünüze ait vergi ve sigorta ödemelerinizi bu alandan takip edebilir ve ödeyebilirsiniz. Hukuk danışmanı bölümünde size özel hukuk müşavirimizin iletişim bilgileri yer almaktadır. Danışmanınız bölümünden firmamızda size özel olan temsilcinizin iletişim bilgileri yer almaktadır. Kampanyalar bölümünü sıkı takip etmenizi tavsiye ederiz. Firmamızın size özel yaptığı kampanyaları bu bölümden her zaman güncel olarak takip edebilirsiniz. Sık sorulan sorular bölümünde soruların üzerine tıkladığınızda aklınıza takılan her konunun cevabını bulabilirsiniz. Son olarak kira artış manuel hesaplama modülü ile örnek artış hesapları yapabilirsiniz. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.